Merhaba, bugün Eataly YouTube kanalı içinde limonlu tavuk yapıyoruz. İtalyanca scaloppine di pollo al limone, biraz daha uzun geliyor. Nasıl bir yemek? Çok çok hızlı, her zaman gibi çok çok lezzetlidir ve bu evinde sürekli yapıyorum, ne zaman zaman yok. O için de siz de yapabilirsiniz. Ne ihtiyacımız var? Tavuk ihtiyacımız var, tavuk göğüs. Biraz un, limon, tereyağı, tuz, biraz zeytinyağı ve isterseniz biraz da kapari. Ben biraz da kapari ekliyorum, biraz da böyle ekşi nokta ekliyorum. Nereden başlıyoruz? Biraz un bir tabak üzerinde koyuyoruz. Biraz tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu karışım ile bizim tavuk göğüs paneleneceğiz. Biraz da kenarda koyuyoruz. Tavuk da alıyoruz ve ince kesiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bir taraftan kesmeye başlıyoruz ve sona kadar gidiyoruz. Şu anda bizim tavukları böyle panelleniyoruz. Panelleniyoruz bizim un ve tuz karışım ve ekstra çok ayrılıyoruz. Çok fazla olmaması lazım. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü ondan sonra bundan dolayı limon suyu yapıştıracak üzerinde. Bizim un işimiz bittik. Şu anda burada bir tava var. Biraz da zeytinyağı ekliyoruz. Biraz tereyağı ekliyoruz. Ve bizim tavuktan ekliyoruz. Arada bir limon dilim dilim yapıyorum.
Biraz kızarmak gerekiyor. Biraz böyle hafif altın rengi kazanmak gerekiyor. Ve un bu için yardım ediyor. Şu anda bizim tavuk pişmiş gibi. Biraz kapari ekliyorum. Benim limon dilimleri ve limon suyu ekliyorum. Çok, hepsi. Öyle bir buçuk limondan gibi. Limon suyu, yağ ve biraz un ile çok güzel bir sos yapıyor. Biz sadece karıştırıyoruz biraz. Artı bizim tavuklu limon hazır. Hafif ekşi ve çok güzel aromatik limon kokusu var. Ve bizim kapari ve limon sosu. Gerçekten inanılmaz pratik ve enfes bir yemek. Scaloppine al limone. Ben de evde çok yiyorum. Sen de şimdiden beri ye. Scaloppine di pollo, limonlu tavuk. Ben şu anda gerçekten çocuk hissediyorum. Çünkü ben evden, benim aileden çok yiyordum. Bu, bu sosu o kadar kolay ve pratik mi? Ve bu kaperi çok güzel bir lezzet veriyorlar. Bence herkes bu tabak yapmak için de buradan gelebilir veya bazen burada yiyebilir. Çünkü bu yemekten çok defa menüde yer alıyor.